Gezgin Baba kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın sonunda geldik, nihayet Çanakkale'deyiz. Evimize kavuştuk. Çok fazla soruyordunuz köy evi ne durumda, e, neler yaptınız, son durumlar neler diye. Fakat İstanbul'daki işlerimizin yoğunluğundan dolayı buraya gelememiştik. Yaklaşık iki buçuk ay oldu sanırım. Bayramdan sonra ilk defa geliyorum köye. Bıraktığımız gibi, bildiğiniz gibi en son kapımızı yapmıştık. Kapımızı yaptığımız için tel örgümüzü, aşağı tarafta tel örgümüzü yapmıştık. Yan taraftaki keçilerle alakalı sıkıntı yaşamadık. Görüyorsunuz keçiler son dönemde burada değildi ama yeni gelmişler. Tekrardan gelmişler buraya. Bakalım, tel örgülerimiz sağlam olduğu için herhangi bir şey olmamış. Ben size birazdan meyve fidanlarımızın son durumunu da göstereceğim. Meyve fidanlarımızdan bazıları e, yapraklarını dökmüşler. Niye dökmüşler tam olarak bilmiyorum ama e, sanırım onlara bir bakım yapmanın zamanı geldi. Etraflarını güzelce çevirip bu sefer vaktimiz var. E, yaklaşık dört gün buradayım. dört gün boyunca meyve fidanlarımızın e, çevresini temizleyeceğiz. Çevrelerini güzelce taşla ayırıp güzelce sulayacağız. Zaten e, Kasım ayına yaklaşıyoruz. Kasım ayında yaklaşacağımız için yağmur suyu e, alacaklardır. Yağmur yağacaktır. Yeterince sulanmış olacaklardır diye düşünüyorum. Bakalım, en son e, oradaki otları oralarda bırakmıştık. Onları temizlemek için geldik biraz da. Onları bahçenin kenarına toplayacağız. Fırsat kalırsa belki gene buraları traktör çağırıp düzenleteceğiz. Pulluktan geçireceğiz. Bir bakım yapacağız. En son şöyle bir şey yapmıştık babamla. Onu göstereyim size. Şuraya buradan arka taraftan su getirmiştik hatırlıyorsanız. Buraya bir çeşme yaptık. Çünkü hani bu tarafı sulamak gerekirse, bahçeye hortum atmak gerekirse ön tarafta musluğumuz yoktu. Bunu buraya yaptık. Şöyle de elimizde kalan çimentoyu böyle bir yer yapmıştık. Onun da kalıbını birazdan sökeriz olmazsa. Veyahut da durabilir de. Çünkü ben şuraya şöyle bir delik olan yeri buraya getirmiştim. Fazla su buradan akıyor. Şöyle de yol yapmıştık. Karpuzlarımız vardı, kavunlarımız vardı burada hatırlıyorsanız. Gördüğünüz gibi fosilleşmişler. Şurada da babamın karpuzları vardı. Onlar da gitmiş. Denemiş olduk, öğrenmiş olduk. Ama dediğim gibi geç dikmişti babam karpuzları. Geç diktiği için hiçbir şey kalmamış. Hatta burada yeşil kalmış bile kökü.
Bunları tecrübe edinmiş olduk. Seneye burası biliyorsunuz e, sebze yataklarının yapılacağı yer. Şu bölümden itibaren bu bölüme sebze yatakları yapma planım var. Daha sonra zaman buldukça yavaş yavaş yapacağız. Meyve fidanlarını ben size birazdan göstereceğim. Son durumlarını hep beraber göreceğiz. Daha sonra yukarı tarafa yapmış olduğumuz yeşil brandanın aynısını bu aşağı tarafa da yapacağız. Burayı da brandayla kapatacağız. Yine sonra şuraları gezeriz, bir bakarız. Tel örgüde sıkıntı var mı? Keçiler buraya bir daha geldiği için herhangi bir sıkıntı varsa oralara bir şeyler yapıp önlemimizi alacağız. Bu taraf sağlam zaten, tel örgüsü, bir sıkıntımız yok. Bakalım. Minibüsle geldim arkadaşlar. Şirketin minibüsüyle. Ee, malzemeler vardı. Yatağımız falan getirdik. Su deposu getirdim. İki tane I B C su deposu. Onu da geçici olarak buraya evin önüne koyacağım ama e, arka tarafa bir ardiye yaptığımda o ardiyenin üstüne koyabilirim o depoları. Veyahut da yan tarafa koyup yağmur suyunu o depoların içinde, yani şunlardan gelen suyu bir şekilde borular yardımıyla o depolarda stoklayabilirim. Bahçede sulamak için, kullanmak için. Şimdi bakalım, biz biraz turlayalım köyü. Yeni geldik. Dün gece geldik. Sabah şimdi kalktım. Etrafı geziyoruz. Armağan burada. Armağan'la birlikte, Toprak'la birlikte e, kozalak toplamaya gideceğiz. Soba tutuşturmak için. Armağanların sobasını tutuşturmak için kullanacağız. Buralar böyle değildi. Düzgün bir şekilde bırakmıştık da rüzgardan uçmuş sanırım. Sonraki planlarımızda şuraya bir iki traktör kum atmamız lazım. Yükseltmemiz lazım burayı. Foseptik çukuruyla alakalı bu ara çok soru var arkadaşlar. Yaklaşık bu hafta içinde yedi sekiz kişi sordu ayrı ayrı. Koku var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Koku yok. Herhangi bir sıkıntı da yok. Yazın burada annemler üç ay kadar kaldılar biliyorsunuz. Herhangi bir koku, bir sıkıntı olmadı. Ama bunun üstüne bir S boru diyorlar. Şöyle görmüşsünüzdür belki. O S borudan koyup havalandırma yaptırmak gerekiyor. Yani ikinci bir şansım olsa foseptiği şuraya kadar uzatabilirdim. Yani şu alana yapabilirdim. Biz e, yaklaşık bir buçuk metre, iki metre evden uzaklaştırdık ama yapacak bir şey yok. Bir sıkıntımız yok. Oraya bir tane ekstradan boru bıraktım. Çünkü buraya ardiye gibi bir şey yapıp şu sol köşeye de bir tuvalet, bahçe tuvaleti yapma planımız var. Bakalım, biz şimdi kozalak toplamaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, sizlere bu yoldan başlayarak evin son durumunu göstermek istiyorum. Burayı biliyorsunuz daha temel atarken çimento arabası buraya geldiği zaman attırmıştık. Burayı da en sonki videoda izlemişsinizdir. Kapımızı yaptık, tel örgümüzü çektik, brandalarımızı yaptık ve daha sonra buraya beton atmıştık bildiğiniz gibi. Buradan gelen yağmur suyu içeriye gelmesin diye. Şöyle. Herhangi bir sıkıntı yoktu arkadaşlar. Geldik, kilidimizi açtık. Buradan şöyle başlayalım. Şurayı kilitleyelim önce. Evet. Kapımızı kilitledik. Buraya yaptığımız beton gayet güzel olmuş. Daha sonra şuraya hafif toprak attığımızda daha iyi olacaktır. Şöyle tel örgülerimiz gayet güzel bir şekilde duruyor. Evimizde herhangi bir sıkıntı yok. Hani merak eden arkadaşlar için söyleyeyim. İçerisi havasızdı biraz. Geldiğimizde dün gece geldik bildiğiniz gibi. Camları açtık, biraz havalandırdık. Herhangi bir foseptik kokusu vesaire hiçbir şey yoktu. Sadece dediğim gibi camları açtık, havasızdı. Yeterli oldu. Şimdi gayet içerideki hava sirkülasyonu da güzel oldu. Herhangi bir giderlerde vesairelerde bir sıkıntı yok. Buraya yağmur yağdı. Herhangi bir sıkıntımız olmamış. Şöyle bahçeyi beraber gezelim sizinle. Bu karpuzların son durumunu göstermiştim size. Karpuzlar kurumuş. Şöyle. Buralar babamın temizlediği, şöyle gördüğünüz gibi buraları toplamış. Tırmıkladı hepsini tek tek buraları. Köyde kaldığı zaman da. Buraları gördüğünüz gibi topladığı yerler. Şimdi gelelim buradan aşağıya. Videomuzu ilk defa izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Buraya biliyorlar, gördüler. yirmi tane fidan diktik. Her çeşit ağaçtan, her çeşit meyveden, fidanından dikmeye çalıştık. E, fakat yan taraftaki keçilerden dolayı birkaç kere sıkıntı yaşadık burada. Şimdi tel örgülerimizi yaptığımıza göre bu meyveler için, fidanlar için aksiyonlar alabiliriz. Şöyle onların hepsini size son durumunu çabuk çabuk göstereyim. Burada bir tane tek narımız var, vardı. Bunlar yapraklarını dökmüş arkadaşlar. Keçiler yemiş midir diye baktım ama yok. Bunlar yapraklarını dökmüş. Niye böyle döktü bilmiyorum ama diğer yaprakları, uçları gayet sağlıklı gözüküyor. Yani susuz kalmış olabilir. Çünkü bayağıdır biz yokuz burada. Dediğim gibi burayı açacağız, temizleyeceğiz. Ona Gösterilmesi gereken ilgiyi göstereceğiz. Ama bakın bu nara, bu gayet sağlıklı. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar yerini de çok sevdi. Yaprakları da gayet güzel. Çok da sağlıklı bu narımız. Hemen narın yanında bir tane badem vardı. Babam e, bunu da ayırmıştı, dediğim gibi yerini yapmıştı. Bu da gayet güzel büyümüş badem ağacı. Büyüsün. Bu ekstradan bonus oldu bu. Hemen şuraya geçiyorum. Burada bir armut ağacımız vardı. İlk önce acaba keçiler mi yedi dedim ama günahını almayayım keçilerin. Ee, geçenki videolarda göstermiştim. Böyle tırtıl gibi bir şey var. Bu yaprakları ne deniyor bilmiyorum açıkçası da ismine. O, o yemiş. Bir de yapraklarda şöyle kararmalar var. Hani bu sonbahardan dolayı değil sanırım. Bir hastalık gibi bir şey mi geçiriyor, ne geçiriyor bilmiyorum ama bunları bordo bulamacı. Evet, bunlara bulamaç yapacağız. Etrafını temizleyeceğiz. Bakım yapacağız. Hemen yan tarafa geçiyorum. Elma. Bu elmanın durumu da çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Yani keçilerin istilasından sonra çok güzel diyorum. Aslına bakarsanız bunlar meyve verecek pozisyona kadar gelmiş olmaları gerekiyordu. Bu gayet güzel. Çok güzel. Bu da yerini çok sevdi. Bu fidanımız da gayet iyi durumda. Hemen yanına geçiyorum. Bunun bu erik miydi? Elma mıydı? Tam hatırlamıyorum da. Keçilerin yediğinden biri bu da. Bu da hemen aşının üstünden iki üç budak yürümeye başladı. Bir tane de dibinden var. Hatta dibindekini kopartayım arkadaşlar. Öbürlerinin büyümesine de engel oluyor olabilir. Bunları da dediğim gibi temizleyeceğiz. Şimdi buna bu kadar çaba gösterdi büyümek için. Bunu ilerleyen dönemlerde gerekirse buradan keseriz. Dediğim gibi bu buradan büyüsün. Hemen geçiyorum şuraya. Buradaki elma mı? Elmaydı sanırım bu da. Bunun üstünde yaprak kalmamış. Niye kalmadı bilmiyorum ama şu filizlerin içi dolu gibi. Susuz kaldığı için olabilir. Alt tarafı da böyle. Yani ne yapacağım bilmiyorum ama muhtemelen temizleyip sulayacağız. Bu da kendini bulacaktır. Başka hemen şuradan geçelim. Erikti bu zannedersem. Erik de yapraklarını dökmüş. Burada hiçbir şey kalmamış. Uçları iyi gözüküyor ama aslında bu da yerini sevdi. Alttan şöyle sürgünleri de var.
Bunu da güzelce temizleyip bakımını yapacağız. Hemen geçelim dutumuza. Dutun da bir şeyi kalmamış üstünde. Bu da yaprakları dökmüş ama şuraları görüyorsunuz. Tomruk tomruk. Buraların hepsi ileriye doğru. Şu, şunu ben destek olarak yapmıştım. Bu henüz daha kendini yerini sağlamlaştırmadığı için çok zayıftı. Rüzgarlarda, soğuklarda bir şey olmasın diye şöyle buna destek yapmıştım. Bakın şu zaten kendini oradan yol yapmış. İyi ki koymuşuz. Yoksa böyle gidecekti ve düşerdi bu. Bunun durumu da şu anda iyi gibi. Çok kötü değil. Ceviz. Bu ceviz, ceviz de yerini sevdi. Ve güzelce büyüdü. Bunu da güzelce temizleyip sulayacağız. Ama bu ceviz keçilerin istilasından sonra kendini çok bulamadı. Gördüğünüz gibi kurumuş. Muhtemelen bu, bu tutmaz, olmaz bu herhalde. Bunu sökeceğiz. Yenisine, yenisini dikeceğiz yerine. Bu bahçedeki bu gördüğünüz çalı çırpıyı temizleyip buraya dizeceğiz. Diğerleriyle alakalı yan tarafla görüştüm. Ahmet abiyle. Ahmet abi dedi ki Hüseyin gerek yok, kalsın orada. Sen hiç uğraşma. Gerekse ben toplar yakarım, yakarım onları dedi. Bakalım hani içlerinden alacağım büyükler varsa alırım. Yani şu şekilde kütük halinde yapabileceklerimiz varsa onları alırım. Şöyle bahçeden son durumun görüntüsü budur arkadaşlar. Bahçedeki düzenlemeleri yaptığımızda sizinle paylaşacağım. Şimdilik durum bu. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar şu taşlarımızın arasındaki derz dolguları temizlemek için fikri olan arkadaşlar varsa yardımcı olursa sevinirim. Yani şuradaki görüntü böyle olmaması gerekiyor ustalar. Yani sonradan baktım ben de biliyordum, temizlemek istiyordum ama fırsatım olmamıştı. Yani şurayı neyle temizleyebiliriz? Buradaki taşın görüntüsünü daha ortaya çıkartabilmek için fikri olan arkadaşlar yardımcı olursa sevinirim. Evet arkadaşlar, köy evimizin son durumu bu şekildeydi. Dediğim gibi fidanları gösterdim size. Evin son durumunu gösterdim. Herhangi bir sıkıntımız yok. Böyle şunları da göstereyim. Bunları belki merak edersiniz. Depolarımızı şimdilik buraya indirdik. Bununla ilgili de daha sonra çalışmamızı yapacağız.
Gelişmelerden sizleri haberdar edeceğim arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar oldu. Evin son durumunu soran arkadaşlar için bir bilgilendirme e, videosu gibi bir şey oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.